Annem nerede? Arkamda mı? Evet. Baba, bir tane tavuk vardı.
Tamam tatlım. Hı?
Tavuk vardı.
Hı.
Tavuk. Tavuk neredesin?
Evet.
Evet arkadaşlar, pazara gidip geldim. Oradan şöyle bir kilo patlıcan aldım. Sonra şöyle dereotu aldım. 2 tane yeşil soğan aldım. Çok güzel, bakın dereotuna bakar mısınız? Şöyle 3 kilo kadar patates aldım. Şöyle yine marul aldım. Şurada bade suyu muz aldım. Şurada da ne var? Ispanakla pırasa var arkadaşlar. Çok güzel, taptazeydi. Benim pazarcım var. Her hafta ondan alıyorum. Bugün de pazar gününe kısmet nasip oldu bunları almam. Dışarıda felaket bir hava var. Buz gibi. Gök gürültüsü, şimşek, dolu, yağmur. Bu arada sesim tekrardan gidiyor. Umarım hasta olmam. Akın da rahatsız. Bugün evde o da bizimle beraber. Öyle işte arkadaşlar. Sizler nasılsınız? Neler yaptınız bakalım. Şimdi bunları bir yerleştireyim bir güzel yerlerine. Ondan sonra görüşürüz arkadaşlar. Badesu, sen nereye gidiyorsun?
Markete.
Markete. Gece gece market krizi tuttu Badesu.
Evet.
Evet.
Bay bay arkadaşlar. Arkadaşlar sizi çok seviyorum.
Ay, mis gibi hava. Evet. Tertemiz hava var dışarıda. Yağmur çiseliyor. Sabahtan beri yağıyor yağmur zaten. <clears throat> Gidelim bakalım şok markete bir şöyle dolaşalım. Neler varmış.
Gerçi hep eski ürünler var. Yeni bir şey gelmemiş bu aralar.
Diğer marketin
Ne kadarmış Ariel?
Her yere şey yapsana.
Ariel'in kağıdı ters dönmüş.
Kaç?
271,5 olmuş. 9 kilosu.
Baba ya hadi markete gidelim.
Ona 7,5 lira.
Baba ya çok konuşalım, markete
O 7,5 kilo ne kadar?
Ama 169 lira
gidelim.
169 lira.
Beyaz açım mı?
Büyük bir ihtimal.
Böyle
Ne yazıyor? Aktif oksijen yazıyor.
nasıl? Yani parlak beyazlık yazıyor.
Anneciğim, ellerini sürme.
Araba nerede şey araba var mı?
Arabalar içerideydi. İçeriden alınıyor. Buradan yavaş yavaş gidelim de eksiklerimizi alalım.
Şey, şuradan salatalık falan alacağım dedim. Bakayım. Daha şimdi kötü. Ya evde gidişini alırız ya bir şey.
Hı?
Evde gidin ya.
Buradan bir şey alacak mıyız? Çubuk kraker falan Bade'ye.
Aa.
Bade su, bunları seviyorsun değil mi kızım?
Çeviyorum.
Tamam al.
Anne beni
Hayır yemek yok.
ya ineceğim.
İnsin, insin.
Çok dolaşacağız.
İneceğim.
Bırak.
Ya ineceğim.
Büyük arabaya bindiririz onu. Şimdi durmaz yerinde.
Sen.
Tamam. Alacaklarını aldın. Tamam. Hadi gidelim şimdi. Mutlu çocuk seni. <laughs> Buraları no no. <laughs> Cips no no.
Burada.
Buradan ne alacağız? Sucuk.
Sucuk 415. Şu sucuğu da alalım bir tane 5 lirası. X.
Tamam. Bade su seviyor onu nasıl olsa.
Aldım bir tane. Araba. Hı.
Şuradan dönünce alacağım şimdi araba. Bundan mı alacağım?
Anne hadi gidelim.
5 lira alalım ben.
Tamam.
Anne!
Efendim anneciğim?
Toy boşalalım.
Tamam, o kasanın orada ya, bakarız çıkarken. Hadi bakalım. Ramazan şerbeti 9.90 diyor.
Baba bana bak.
Nescafe Gold 49.95 ama 80 gramı.
Biraz tatlısı kızım. Biraz tatlı olmasın. Başka bir şey yok burada.
Hayır ya bir tane daha al.
Hayır. Almışsın işte sen bundan.
Çikolatalar var arkadaşlar.
Ya ne yapacağım? Güzel değil. Güzel bir şey bulunca alırız sana.
Şuradan bakalım.
Ya her şey var şurası. 3 35 lira.
Tatlılar. Alben'in küçük çikolatalarından gelmiş.
Tamam mı?
Şu taraftan oyuncak alalım.
Oyuncaklar çok kötü kızım. Güzel oyuncak gelince alacağım ben sana.
Şu neymiş?
Ya yenisi gelince alacağız. Onlar eski.
Kullanma bezi.
Bizim eski oyuncağımız var ya bir sürü.
Hayır ya.
Hayır ya.
Gel buraya, nereye gidiyorsun? Tabii ya, biz oradayız.
Baba.
Şurada neler varmış bakayım.
Oyuncak alalım ya.
Tamam aşkım, oyun yenisi gelince alacağız dedik ya.
Hayır ya. Şimdi oyuncak istiyorum.
Klasik Radaport fırın kaplama.
Oyuncak alamayız, onlar çok kötü.
Hayır ya.
Güzel oyun. Yarın çarşıdan güzel oyuncak alırız.
Evet arkadaşlar, akşam akşam yine marketin dibini vurduk. Ama ne yapalım, temel ihtiyaç bunlar. Mecbur almak zorundaydım. Şöyle evinin 5 litrelik yağını aldım arkadaşlar. Yoğurdum bitmişti. İçimin yoğurdunu aldım. Sonra bade suya sucuk aldım arkadaşlar. Bu beşlerin sucuğunu çok seviyor. Muzlu pasta istedi benden. Şöyle pasta kalıbından aldım. Pasta altı, daha doğrusu kakaolu. Sonra bir tane çilek reçeli aldım arkadaşlar. Salçam bitmişti. Az kalmıştı yani. Salça aldım bir tane. İki tane şöyle çok tahıllı tava ekmeğinden aldım. Bunlardan yiyoruz Akın'la biz. Bir tane küp şeker aldım. İki tane de iki çeşit makarna aldım arkadaşlar. Filiz'in. Şöyle Nescafe aldık onlu. Akın çok seviyor. Bu çaydan başka çay almıyorum arkadaşlar. Genelde Çaykur'un tiryaki çayından aldım. Sonra şöyle evde içmelik kendime su aldım. Bundan 2 tane içiyorum günde. Pasta için yine süt aldım. Evde bir tane vardı. Yedek bir tane daha aldım arkadaşlar. Şöyle Ariel'in renkler için deterjanını aldım. 4,5 kiloluğu. 9 kiloluğu da vardı ama o da kaçtı? 271,5 olmuş. Bu da ne kadardı? İyi, aklıma gelmiyor ya. Neyse. Bade suya 4 tane şöyle Kido aldım süt. Çubuk kraker aldım. Sonra krem cifim bitmişti. Mintax bulaşık sıvı deterjanı. 2 tane ıslak mendil aldım. Şöyle 2 kilo toz şeker aldım. Bayram geliyor diye çikolata aldık ama biz de bayrama kadar gitmez bu bade su, bunların hepsini halleder. <laughs> Sonra Fairy'nin şöyle kaçlıymış bu? 50 adet olan bulaşık makinesi deterjanını aldım. Tabletini. Domestos aldım. Başka saymadığım bir şey kaldı mı? Kalmadı arkadaşlar. Böyle alışverişimiz bu kadar. Allah iyi günlerde yemek nasip etsin, kullanmak nasip etsin. Allah olmayan herkese versin arkadaşlar. Şimdi ben bunları güzelce yerlerine yerleştireyim. Ondan sonra veda zamanı, görüşürüz. Selam arkadaşlar. Bugün çok fazla görüşemedik ama Akın evdeyken işlerimi hallettim. O da biraz rahatsızlandı 2 gündür evde. Market alışverişim vardı, eksiklerim vardı. İftardan sonra hallederiz demişti Akın. İftardan sonra hallettik alışverişimizi. Bugün gün boyunca yağmur yağdı burada arkadaşlar. Yani inanılmaz soğuktu, öyle diyebilirim size.
Eksiklerimizi, gediklerimizi aldık.
Anne, ben sana sakız vermiştim. Onu çiğnedim.
Evet anneciğim. Çiğnedim anneciğim. Evet.
Çiğnedin çiğnedin çöpe attın değil mi?
Çiğnedim çiğnedim çöpe attım çünkü çok şekerliydi anneciğim. Öyle Badisu'nun eksikleri vardı. Onları aldık arkadaşlar.
Pasta.
Evet, pasta aldım sana. Pasta yapacağız yarın, tamam mı? Öyle işte arkadaşlar. Artık burada.
Bir de pastanın üstüne çikolata koyacağım.
Tamam, koyacağım anneciğim. Burada size veda edeyim arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Yarın kısmetse görüşmek üzere diyorum. Allah'a emanet olun. Abone olursanız çok memnun olurum. Hoşça kalın.